Detay alalım.
Valla sağlık teşkilatımızdan Allah bin kere memnun olsun. Sağlık Bakanımızdan Allah, buradaki personelimizin, doktorlarımızın hepsinden Allah razı olsun. Çok iyi. Ama biz yakalandığımızı bile bilemedik yani. Yani pek veya hafif mi atlatıyoruz bilemiyorum. Doktorlarımızın hepsinden Allah memnun olsun. Biz memnun olduğumuz kadar çok iyi ilgilendiler personelde. İnşallah daha da gelmez. Sivas'tan da, Türkiye'den de, bütün Müslüman devletlerinden inşallah silinir gider böylece. Ben bu hastalıktan olarak bir şey yaşamadım. Ben sabaha karşı yattım. Panasonic mi o? Bir de boşalma oldu. Göbekte ona aşağı. Ondan geldik. Bayram arası gittik, bir şeyimiz yoktu gene. Test yapılmıştı. O arada işte dışarıda evdeyken gelen giden hastalardan mı şey kaptık. Herhangi bir onu bilemedik. Buraya geldiğimizde o ikinci yatışımız oldu. De pek bir şey hissetmedim. Yani öyle ağır ağır bir şey hissetmedim yani. Diğer mesela büyük şehirlerdeki gibi öyle ağrıyan şey yapan öyle o kadar bir şeyim olmadı. Allah'a şükür. Buna da şükür.
Pandeminin ilk günde buradaydım. Açılışta geldiğim zaman hastaların durumuyla alakalı herkeste olduğu gibi bende de bir tedirginlik vardı. Şu an bugün sonuncu hastamız Nihat Batur Bey'i de taburcu ediyoruz. 2 senelik süreçte gerçekten yani hastaların yeri geldi. Tüm bakımları da bizim üzerimizde olduğu için tüm ihtiyaçlarını gidermek, hastaların da psikolojik olarak durumları bayağı hani tedirginlerdi. Biz de aynı şekilde. Ama çok şükür bugün bu şekilde hastayı taburcu etmek de bize nasip oldu. Çok mutluyuz. İnşallah tekrar bir daha pandemi süreci gibi böyle dünyayı sarsan ciddi ölümlere sebep olacak durumla karşı karşıya kalmayız.
Peki neler yaşadınız bu 2 yıllık süre boyunca?
Yani 2 yıllık süreç boyunca ilk geldiğim zaman herkeste olduğu gibi bende de ciddi bir tedirginlik söz konusuydu. Sadece kendim için değil, çevremdeki insanlar, hastaların durumları beni ciddi anlamda etkiledi. Hani bu süreci atlatabilmek için aile desteğime ihtiyacım oldu. Yeri geldi hastalara ben ailesi olarak destek olmaya çalıştım. Bu şekilde ilerledi. Evet, çok mutluyum. İnşallah tekrar bir daha pandemi gelmez. Yani bu şekilde hastalar bizim ya da gelirse hemen en kısa sürede bir tedavisi çözümü sonuçlanır. Ya bu beni çok mutlu ediyor şu an için bitmesi.
Yaklaşık 2 yıl önce tüm dünya ile birlikte ülkemizde de pandemiyle tanıştık. Çok zorlu süreçlerden geçtik. 2 yıl boyunca tüm sağlık çalışanları başta olmak üzere tüm halkımız büyük bir özveriyle, anlayışla yaklaştı pandemiye. Ama çok yorulduk. Bugün de inşallah Sivas için, hastanemiz için son hastamızı şifa ile taburcu ediyoruz. Umuyoruz ki bundan sonraki süreçte bu kötü günleri geride bırakıp tekrar yaşamamayı tüm dünya ile birlikte ümit ediyoruz. Biz aynı zamanda şunun gururu da içerisindeyiz. İlk günde ilk hastayı kabul ederken de ÇAGEM ekibi olarak, Covid ekibi olarak buradaydık. Bugün son hastayı taburcu ederken şifayla da Covid ekibi olarak da buradayız. Buradan sizin aracılığınızla da tüm sağlık çalışan arkadaşlarıma binlerce kez teşekkürler ediyorum. İnsanların ailesinden, sevdiklerinden ayrı kaldıkları bu dönemde onlar burada onlara aile oldular, sevdiği oldular, yoldaş oldular, şifa vermeye çalıştılar. Herkes birbirinden uzakken onlar onların en yakını oldular. Ve alınların akıyla da bu süreci gururla, başarıyla bir şekilde tamamladılar. İnşallah önümüzdeki dönemde daha güzel günler görürüz. Aşılamanın yaygınlaşması, toplumun bağışıklık oranının yükselmesiyle, vaka oranlarının düşmesiyle bu rahatlığa kavuştuk. Ama aşılarımızı ihmal etmeyelim. Aşı dozlarımızı tamamlayalım. İnşallah bu kötü günleri tekrar tüm dünyayla, ülkemizle birlikte yaşamayalım.
Çok amaçlı geriatrik Yani normalde yaşlı bakım için açıldı bura, pandemi çıkınca. Ulan ne alkışlama.
Teşekkürler gençler, sağ olun.
Allah'a emanet olun yavrum.
Ambulansın için çekeceğimiz mi? Çekmeseniz iyi olur.
Ama Yiğit adamı da çekin aslan yanımızı. 2 sene 2,5
Hayırlı işler arkadaşlar.
Abi.
Yok ya, bu böyle olmayacak.